Evet, değerli dinleyicilerim, gözlemleyicilerim, hepinize Dönüş adlı kitabımızın dokuzuncu bölümünden selamlar olsun diyorum. Yine daldan dala konarak bir şeyler söyleyeceğiz. Herkes bu bir şeylerden kendine göre bir şeyler alacak. Yani e, işte on dakika, on beş dakika neyse e, konuşacağız. E, tümü sadece size hitap etmeyebilir. E, çok değişik I Q'lerde, değişik E Q'lerde algıları çok değişik olan güzel insanlar mutlaka bir yerlerinden bir şeyler alırlar diye umut ediyorum inşallah. Yaşam yokuşundaki savaşa kendimizi öyle kaptırıyoruz ki asıl önemli olan birçok olayı da unutuyoruz. Değerli e, dinleyicilerim, sakın e, bu söyleşilerimi sizlere ders vermek gibi falan algılamayın yani. Benim kesinlikle bildiğim, sadece sizlerden değil birçok, çok çok insanlardan daha az şey bildiğimdir. Bu yazımı, bu söyleşimi üzerinize alarak değerlendirmeyin, genelleyin yani etrafınıza bakarak değerlendirin. İstanbul iki bin on Kültür Başkenti seçilmişti ve o kapsamda epey konuşmalar yaptım. Gittiğim yerlerden birinde e, muhalif olduğunu sonradan öğrendiğim biri beni belediye görevlisi sanarak "Kardeşim ya senin anlatacaklarını biz biliyoruz" dedi. Dinlemek istemediğini e, ifade etti. Ben de dedim ki anlatacaklarımı bildiğinizi zannetmiyorum. Öyle inanıyorum ki dedim mesela, siz bugün, hatta iddia ediyorum burada bulunan hiçbiriniz bugün selam vermediniz. <laughs> Hemen böyle itirazlar yükselir gibi oldu. Sonra, sonra bir kişi hariç geri kalanların da selam vermediği ortaya çıktı. Burada sizlere de aynı soruyu soruyorum. Bugün selam verdiniz mi?
Şöyle bir düşünün bakayım. Bugün selam verdiniz mi? Evet. Büyük bir olasılıkla birçoğunuz selam vermemiş olabilir. Tabii selam derken hani fikriniz neyse zikriniz odur sözünden giderek merhaba, gülümseme, selamün aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu, günaydın, good morning, guten morgen, buongiorno, buenos dias, efendim, bonjour, dobro jutro, Boşnakça bu. Magandang umaga, Filipin, Bon matin, Haiti, Maikai kakai aka, Hawaii, Bonum mane, Latince, Selamet paki, Malezya dilinde, Yakşi tong, Özbekçe, Bom dia, Portekizce. Bunlar yine iyi akşamlar ve bunun gibi sözcükler dahil selam konusuna. Selam verme seçiminiz, şekliniz tabii aynı zamanda sizin kimliğinizi de ortaya koyuyor. Ben hani selam vermediniz, vermemiş olma ihtimaliniz, ihtimali çok yüksek dediğimde bakın. Bugün bir çocuğa veya hiç tanımadığınız birine selam verdiniz mi? Cevabınız eğer hayırsa selam vermemişsiniz demektir. Tanıdığınızda selam normal bir davranıştır yani. Asıl selam örnek bir davranışla çocuklara veya tanımadığınız birine, hatta bak hatta çok önemli, kurda kuşa, taşa, böceğe, ağaçlara, hatta mezardaki ölülere selam vermek. Sizler selamınızı verin. İnsanlık vazifesi onu gerektirir. Ve gerisini unutun sevgili dostlar. Her olayda aslında karşılık beklemeden yapmak lazım. Karşılık beklerseniz bir şeyden o alışverişe giriyor. Ticari selam oluyor mesela eğer selamsa. Sevabı da artısı da ona göre az olur diye düşünüyorum. Ee, tabii pandemilerde de özellikle mesela cenazelere, sırlar alemine gidenlere e, son görevimizi pek gereğince yapamadık diyebiliriz. Ama cenazelere gitmek lazım. Çünkü ruhumuzda bir kıpırtı olması çok muhtemeldir o zaman. Ama kına gecesiymiş, nişan töreniymiş, düğün töreniymiş ve bunun gibi olaylara yani orada manevi bir kazancınız yoksa eğer fazla itibar etmeye gerek yok. Manevi kazanç ama yani. Ee, Evet, bundan ne dediğimi anlamış olabilirsiniz. Bir başka e, şey daha söyleyeyim. Hiçbir şey olduğunuzu fark ettiğiniz oranda aslında her şeye yakınsınızdır, biliyor musunuz? Hiçbir şey olan insanoğlu her şeyin içinde yüzdüğünü fark ettiği oranda insan oluyor. Akıllar delileri deli, deliler de akıllıları deli görüyorlar. <laughs> Tabii akıllı ve deli tarifini de kim neye göre yapmıştır? Akıllı mıyız, deli miyiz? Aslında veli miyiz? Bilebilmek de çok zor bir şey yani. İnsanoğlu kendi yaşam savaşını en ideal şekilde sürdürebilmek için yol ve yöntemleri bulmaya çalışmaktadır. Buldukları zaman da genel kurallar koyuyorlar ve bu uğraşlarında hiç durmadan devam ediyorlar. Zamanla birlikte çok şey, birçok şey, örneğin örf, adet dediklerimiz falan, kültürümüz uluslararası etkileşimlerle değişebiliyor yani. Bugünün doğrusu yarın eğri, bugünün eğrisi yarının doğrusu olabiliyor. Pandemi öncesi e, camilerde e, namaz için saf tutulurken hocalar derdi ki omuzlarınız birbirine değsin, araya şeytan girmesin. Pandemi sonrası da aranızda en az iki <laughs> efendim metre mesafe bırakın şeklinde bir değişiklik oldu değil mi yani? Onun için bir olay üzerinde böyle çok ısrar etmemek de lazım yani. Eğrisiyle doğrusuyla düşünmek lazım. Bir gün bir gün eğrisi doğrusuna gelecek tabii mutlaka ama umarım ki vakitte geçmemiş olsun. Bir de tolerans meselesi vardır tabii yani. Hoşgörü yani. Tolerans ve hoşgörü ancak güçlülere has bir davranış özelliğidir. Güçsüz olan isterse hoşgörülü olmasın. <laughs> Fazla fazla kıymet harbiyesi yoktur yani. Evet. Sevgili dostlar, çevreyi değiştiremiyorsanız, evet, kendinizi değiştirmeye çalışabilirsiniz ama o da insani özelliklerden uzak bir çevre ise o zaman o çevreyi değiştireceksiniz. Aklınızı başınıza devşireceksiniz. İki testi birbirine vurulursa vuruşun şiddetine göre bir ses gelir. Testin çatlar veya kırılır. Ben büyük testiyim, ben onu kırarım diye düşünmeyin. Çünkü küçük görünen testinin toprağını, statik sağlamlığını falan da bilemezsiniz ve illaki sizde de bir hasar oluşacaktır.
Küçüklüğün de büyüklüğün de yeri yordamı vardır. Yani bir Ağustos sıcağında küçük testide buz gibi şerbet. Büyük testi içinde de tuzlu su var. <laughs> Hangisinden içersiniz ki? Evet. İkilik prensibine göre hiçbir şey her şeyin, her şeyde hiçbir şeyin bir şeyidir. Denge onlarla kurulur. Hiçi küçümsememek lazım. Hiç her şeyin bir şeyidir. Başladığı bir noktadır yani. Sıfır yerine göre mihenk taşıdır sıfır. Sağı vardır, solu vardır ve ben sıfıra sayıların üstadıdır <laughs> diyorum. Artı ve eksi, aydınlık ve karanlık, acı ve tatlı. Elektron için eksi yük diyoruz ya, o eksi yükün bile kendi içinde artısı vardır. Evrende ne kadar artı varsa efendim aynı anda o kadar da eksi vardır. Ve evrende düzensizlik dediğimiz, entropi dediğimiz e, parametre e, ne kadarsa bir tarafta da o kadar bir düzen oluşmaktadır yani. Evet sevgili dostlar. Bugün burada bitirelim dokuzuncu bölümü. onuncu bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.